Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayız ve gerçekten her zaman olduğu gibi bilgilendirici bir video çek çekeceğiz yine size. Ve e, bugüne kadar işte her zamanki gibi başımıza gelen tecrübelerden bahsediyoruz bütün videolarımızda ama bu seferki biraz daha değişik bir video. Aracın mazot filtresi beş yıldır değişmemiş. Evet evet yanlış duymadınız. Mazot filtresi beş yıldır değişmemiş. Niye değişmediğini artık <laughs> ben de bilmiyorum ama beş yıldır hiç değişmemiş. Ve araba artık öyle bir olmuş ki e, gaz veriyor gidiyorsunuz mesela, yolda giderken araba kesiklik yapmaya başlıyor. Bu neden yapıyor onu da size bahsedeceğim. Mazot filtresi beş yıl değişmemiş ama hava filtresi de iki yıldır değişmemiş. Çünkü artık onun da durumunu size göstereceğiz. Yani ben böyle bir şey ilk kez görüyorum. Yani meslek hayatımda yaklaşık otuz yıla yakındır bu işi yapıyorum. Meslek hayatımda böyle bir şey ilk defa görüyorum. beş yıldır hiç değişmeyen bir mazot filtresi göstereceğim ve onun da içini ben demir bir filtre bu testereyle kestim. Ve iç kısmında kağıt kısmını, içindeki kağıt kısmını hep beraber göreceğiz. Önce hava filtresini bir görelim ne durumda, kamerayı bir çevirelim. Evet arkadaşlar, hava filtremiz bu durumda. Evet. Gördüğünüz gibi ne hale gelmiş, artık dağılmaya başlamış, parçalanmaya başlamış neredeyse, açılmış iyice. Bu hava filtresi arabanın burnu. Yani şimdi siz burnunuzu kapatırsanız nefes alabilir misiniz? Yok. Bu da hava filtresinin şey arabanın burnu. Bu da tıkandığı zaman bu hava filtresinin burada küçük küçük gözenekler var şuralarda. Bu, e, havanın e, geçmesi için, süzmesi için, yani toz parçacıklarını motora vermiyor. Bunlar zamanla tıkandığı zaman ne yapıyor? Bu sefer motor düzgün hava alamıyor. Bu sefer zengin karışım oluyor. Yani mazotu çok yakıyor. Son sona artık öyle bir emiş hızlanıyor ki şu filtrenin kağıtlarını patlatıyor ve turboya çekiyor. Bu sefer de aracımız turbo yiyecek tabii ki de. Gerçekten enteresan bir durum. Yok böyle bir şey. Yani arabanın burnu tıkanmış diyebilirim. Evet, şimdi geldik mazot filtremize. Mazot filtremiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orijinal mazot filtresi. Hala orijinal, kendi arabada zaten beş yaşında falan galiba. Hala orijinal mazot filtresi. Yani biz boşuna söylemiyoruz. Orijinal, orijinal, orijinal. Filtrede olsun birçok malzemede orijinalden şaşmayın. Çünkü bu araba orijinal olmasaydı tahmini bu araba kesin pompa enjektörü yemişti. Şimdi gördüğünüz gibi ben bunun aradan kestim. Şöyle iki taraflı kestim güzelce. Şimdi size bunun kağıt kısmını beraber bir bakalım. Gördüğünüz gibi kapak açılıyor böyle. İkiye ayrıldı şu parça. Evet. Mazot filtremiz bu arkadaşlar.
Artık simsiyah olmuş. Burası bembeyaz olması lazım. Simsiyah olmuş. Ne hale gelmiş? Şimdi bu da dediğim gibi dağılmaya başlamış. Tek başıma olduğum için biraz zorlanıyoruz ama artık kağıtları görüyorsunuz. Bu buralara da kesinlikle çıkmaması lazım. Şuralar gibi yapışık olması lazım. Artık bu da dağılmaya başlamış. Bu da e, inşallah pompa enjektörüne de bir sıkıntı yoktur. Şimdi biz bunun mazotesini falan değiştirdik. Gördüğünüz gibi iç kısmı görünüyor artık. Şu iç kısmı artık görünüyor. Şöyle açalım iyice. Evet, iç kısmı artık görünüyor. Şuradan. Şimdi bunun da aynı şekilde burada küçük küçük gözenekler, küçük küçük delikler var. Ee, ve buradan mazotu süzüyor. E peki zamanla artık keçi olmuş, yani gördüğünüz gibi bu kağıt olduğu için artık keçi olmuş ve bu delikler tıkanıyor. Tıkandığı zaman da şimdi biraz e, hızlı gaz verdiğiniz zaman yeteri kadar mazotu süzmüyor. Süzmediği zaman da mazot çünkü az gidiyor motora. Çünkü gaz verdikçe araba daha fazla mazot isteyecek. Ve mazot az gittiği zaman da ne oluyor? Arabanız kesiklik yapıyor. Görüyorsunuz ne hale gelmiş. Kesiklik yapıyor. Tabii bu sefer de arıza veriyor. Arabanız gitmiyor. Artık araç sahibi de öyle bir olmuş ki artık son <laughs> çare kesiklik yapınca geldi bize. Artık herhalde başka birisi olsaydı pompasını, enjektörünü, her şeyini sökerdi. Sonuçta arızanı giderdim mi giderdim derdi ama tabii ki de kendini bilen vicdan sahibi bir insan bunu yapamaz. Arızaya her zaman küçükten başlayacak, başlamak gerekiyor. Yani ilk başta filtreyi değiştireceksin. Zamanla kademe kademe gideceksin. Gördüğün gibi zaten bu kağıdı da artık dağılmaya başlamış. Evet. Kağıtlar da artık dağılmaya başlamış. Filtre artık kendini bırakmış. Yazık günah yani beş yıldır hiç değişmemiş. Yani çok hani çok aşırı kullanmıyoruz diye ama ya sonuçta bu kamyonet illaki de boş durmuyor. beş yıl hiçbir zaman filtre gitmez yani. Görüyorsunuz değil mi? Ne hale gelmiş. Yazık günah yani. Yazık günah. Oh, ay. Kamerayı bir çevirelim tekrardan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mazot filtremiz ne hale gelmiş. Bu araba dediğim gibi kesiklik yapıyordu ilk geldiğinde. Yani buradan yola çıkıyorsunuz, bir kilometre gitmeden araba biraz yüklendiğiniz zaman gazı kesiyordu. Şimdi biz bundan bir sekiz on kilometre yol yaptık. En ufak bir kesiklik yok. Araba kendine geldi. Sadece tek sıkıntımız acaba küçük parçacıkları mazot, e, işte filtrenin küçük küçük o parçacıklarını acaba enjektörlere çekti mi çekmedi mi, onu da artık zaman gösterecek. Umarım çekmemiştir. Araç sahibi bu konuda şanslıdır. Hani bir atasözü vardı ya, bakarsan bağ olur, bakmazsan Daha olur. Bu da böyle oldu. Yani bakarsan araba gider, bakmazsan ustaya gider. Bakarsan yolda gider, bakmazsan ustaya gider derler ya. Bu da aynen öyle oldu. Umarım siz de bu video e, size de bilgilendirici bir video olmuştur. Ve aracınızın mazot filtresini de hemen hemen her bakım değiştirin arkadaşlar. Yani bu filtre yazık günah. üç yüz olsun dört yüz olsun değer mi yani? Şimdi tamam, günümüzde gerçekten ekonomik kriz var, üç yüz dört yüz küçük bir para değil ama arabanızın e, yapabileceği arızalar karşısında gerçekten çok küçük bir meblağ kalıyor. Çünkü bugün bu pompa enjektör çok e, yüksek bir meblağa çıkıyor. O yüzden bakımlarınızı yaptığınız zaman mazot filtrenizi muhakkak değiştirin. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videonun altına da yorum yapmayı unutmayınız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar efendim.